Merhabalar, bu dersimizde de tekrarlı kombinasyondan bahsedeceğiz. Yani özdeş nesnelerin dağılımı olacak. Burada tabii ki çeşitli formüller yer alıyor ancak nesne sayılarının dağıtılacak kişi sayısı ya da obje sayısına göre farklı gösteriyor. O yüzden hiç formülü karıştırmayalım ve direkt ayraç yöntemini öğrenelim. Kafamız rahat olsun. Ayraç yöntemi de tekrarlı permütasyonla ilgili bir şey. Yani aslında bildiğiniz bir şey yapacağız. Hiç lafı uzatmadan hemen sorular üzerinde görelim neler olduğunu. Elimizde on iki adet özdeş top var ve biz bunları üç çocuğa kaç değişik şekilde dağıtacağımızı hesaplamaya çalışıyoruz. Şimdi bu on iki adet özdeş değil de farklı top olsaydı biz zaten bunu permütasyonda yapıyorduk. Dağıtım sorularıydı. Ne yapıyorduk? üç tane çocuğum var. Burada da on iki tane topum var. Birinci oyuncağı alıyorum. Gönderebilecek üç tane seçeneğim var diyorum. Herhangi birine verebilirim. İkinci oyuncağı yine üç kişiye verebilirim. Çünkü hiçbir kısıt yok. Üçüncü oyuncağı üç kişiye ve bu şekilde on ikinci oyuncağı yine üç kişiye verebilirim. Buna, buna ya da buna. Aslında her oyuncak için üç farklı seçeneğim var. Ve bu durumda ne diyorduk? üç üzeri on iki şekilde farklı dağıtım yapılabilir. Ancak bu sefer nesneler özdeş olduğu için nasıl bir sorun çıkıyor? Ama bunu küçük bir sayıda deneyelim. Hani on iki değil de dört özdeş top olsaydı. Yani x, x, x ve x şeklinde birbirinin aynısı topum var. Biz bunları çocuk bir, çocuk iki ve çocuk üçe dağıtmak istiyoruz. Diyelim ki ben buna bir tane x verdim, buna bir tane verdim ve buna bir tane verdim varsayalım. Hadi dördüncüsünü de ikinci çocuğa verelim. Şu anda şu iki topun yerini değiştirdiğimizi varsayalım. Bu x'i sileyim, buraya yazalım. Bu x'i silelim, buraya yazalım. Bakın ne fark etti? Hiçbir şey. Yani burada yine iki tane x oyuncağı var. X, x. Burada yine x, burada yine x. Bu toplar özdeş olduğu için aslında hangi topun kime gittiğinin hiçbir önemi yok. Ha, şuradaki x'i buraya koyun, bu x'i buraya koyun. Bakın görüntü hiçbir şekilde değişmiyor. Bu durumda özdeş nesneleri dağıtırken farkı yaratacak olan nedir? Ona bakalım. Çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç yazalım yine. Ben bunlara x, x, x vermiştim. Hadi bu dördüncü topu buna değil de buna verirsek bakın bu farklı bir dağıtım oldu. Eğer buna verirsek farklı bir dağıtım olur. Hadi diyelim ki bu çocuğa hiç vermedik, buna verdik. Bakın burada da farklı bir dağıtım olmuş oldu. Demek ki neymiş? Yine bakın dört üzerinden örnek verelim. dört tane topum var. Topların toplamı dört. Bu dördü kaç şekilde verebilirim? Bakın buraya sıfır top, sıfır top, dört top buraya yazabilirim. sıfır top, bir top, üç top. Gördüğünüz gibi hepsi özdeş olduğu için artık burada sayılar konuşacaktır. Yani kaçar tane verdiğimiz. sıfır top, iki top, iki top. Gördüğünüz gibi böyle tek tek yapabilirsiniz.
Ki bu sistemli artış yöntemini yaparsanız zaten herhangi bir pratik yola da ihtiyacınız kalmaz. Çok güzel ardışık sayı toplamları gelecektir. Ama tabii biz tekrarlı permütasyon kullanacağız. O zaman ben diyorum ki bu dördü kaç şekilde dağıtabilirim? Buna şöyle bir pay edelim. Bakın elimizde dört tane oyuncak var. Ayraç yöntemi nedir? Ben bunları üç gruba ayırmak istiyorum. O zaman rastgele bakın buradan bir çeltik attım. Şuraya da bir çeltik attım. Ha dedim ki bakın üçe böldüm. bir, iki ve üç. Bu ne demek oluyor? Burası çocuk bir, burası çocuk iki, burası da çocuk üç olsun. Ha çocuk birin payına kaç tane düştü? Bir tane. Çocuk ikinin payına üç tane düştü. Bakıyorum burada hiç top kalmadı. Bu da sıfır oluşturmuş oldu. Peki ben bu çubukları bu şekilde atsaydım bu ne demekti? Bakın yine birinci grup, yani şuraya hiçbir oyuncak kalmadı. sıfır. Ha, şu iki çubuk arası bir grup olmuş oldu. Bir tane top geldi. Bakın buraya da üç tane geldi. Hatta ben istersem iki çubuğu da bu şekilde ayırırım. Bakın birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. Bu da ne demek oluyor? Birinci çocuğa dört oyuncak, ikinci çocuğa sıfır, üçüncü çocuğa da sıfır vermiş oldum. Ayraç yöntemi dediğimiz şey budur aslında. Peki burada bir, üç, sıfır, sıfır, bir, üç, dört, sıfır, sıfır farkını oluşturan nedir? Tamamen şu yuvarlaklarla çizgilerin nasıl sıralanacağıyla ilgilidir. Ve burada artık soru şuna dönüşmüş olur. dört yuvarlak ve iki çizgiyi, yani dört top ve iki ayracı kaç farklı şekilde dizebilirim? Bakın ayraç, ayraç, top, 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 ayraç, ayraç, top, top. Bunların hepsi işte farklı bir sayı oluşturur. E peki bu nesnelerin dizilimi de neye döner? Bunların hepsi özdeş nesne olduğu için artık tekrarlı permütasyon olur. Yani harflendirelim. Bakın ayraç, ayraç, top, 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 top. Bunlar kaç farklı şekilde dizilir? Diyoruz ki tekrarlı permütasyon. O zaman sorumuza geri dönersek. Demek ki ne yapacakmışız? on iki tane top mu var? Önce bir on ikisini yazayım. Zamanla pratikleşeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben bunları üç çocuğa ayrıştıracağım. Yani üç gruba böleceğim. Bu durumda iki tane ayracı koymam yeterli. Nereye koyacağım? Hiç fark etmez. Rastgele bir yere koydum. Ha, beş çocuğa ise dört ayraç yeterli olacaktır. Aslında kesim işlemi yapar gibi düşünün. Ha, bu durumda on iki tane özdeş top vardı. iki tane de ayraç geldi. on iki artı ikiden toplam on dört nesnem var. Peki bunların tekrarlı permütasyonu nasıl oluyordu? on dört faktöriyel bölü on iki özdeş nesne için on iki faktöriyel çarpı iki ayraç içinde iki faktöriyel diyeceğim ve yeterli olacak. Artık burası on dört çarpı on üç çarpı on iki faktöriyel. Burası da on iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel dersem bunlar temizlenir.
Hatta burası da gider yedi kalır. yedi çarpı on üçten doksan bir farklı dağıtım yapabilirmişiz. Bütün mevzu bunun üzerine dönecek. Özdeş nesneleri dağıtırken tek bir yöntemi kullanabiliriz. Bir de şunu yapalım. altı özdeş hediye dört çocuğa her birine en az birer hediye verilmesi koşuluyla. Şimdi elimde birbiriyle özdeş altı tane hediye var ve ben bunu dörde böleceğim. dörde bölmek için ne yaparım? Bakın bir ayraç atarım, iki gruba alındı. İkinci ayracı atarım üç. Demek ki dört çocuğu ayrıştırmak için de üç ayraca ihtiyacım varmış. Ama direkt bunu ayrıştırırsam bu sefer şöyle bir dizilim gelebilir arkadaşlar. Hadi bunlar toplar böyle olsun. Diyelim ki iki ayraç buraya geldi. Bu ne demek? Burası sıfır tane aldı. Burası sıfır tane aldı. üç tane ve üç tane aldı. Halbuki biz her birinin en az bir tane almasını sağlamamız gerekiyor. Bunu garanti altına almamız gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi bunlar birbiriyle özdeş olduğuna göre ne demiştik? Hangi çocuğun hangi oyuncağı alacağının hiçbir önemi yok. Önemli olan kaçar tane alacaklarıdır. O zaman diyelim ki çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç, çocuk dört. Arkadaş bakın biz bunlara birer tane oyuncağı alıp verelim. Şu an burada bir, iki, üç, dört tane var. Kaldı geriye iki tane oyuncak. Artık bunları istersem ikisini bu çocuğa verebilirim. İstersem birini buraya, birini buraya verebilirim. İstersem ikisini buna verebilirim. Burada farkı yaratacak olan nedir? Bu ikisinin kaç şekilde dağıldığıdır. O zaman diyorum ki ben bu iki tane oyuncağı dört çocuğa kaç şekilde dağıtabilirim? Bakın yine dörde ayrıştıracağım için hemen üç tane ayraç koyuyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Şimdi artık bu nesneler kaç şekilde dizilir? Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane nesne var. beş faktöriyel bölü üç ayraç için üç faktöriyel ve iki tane hediye için de iki faktöriyel diyoruz. beş faktöriyeli beş çarpı dört üç faktöriyel açtım. Burası üç faktöriyel, iki faktöriyel zaten iki. Bakın bunlar gitti. dört kere beş, yirmi farklı şekilde dağıtabiliyormuşuz. Anladığınızı düşünüyorum. Şimdi birinci ve ikinci sorunun aynıları var. Hemen burada durdurun ve siz yapın. Sonra da gelin cevapları karşılaştıralım. Diyor ki özdeş on oyuncak beş çocuğa birinci soru kaç değişik şekilde dağıtılabilir? Burada herhangi bir kriter yok. O zaman istediğin gibi dağıtırsın. Yani bu on tanenin onunu da istersen alıp çocuğun birine verebilirsin. O zaman ne yapıyoruz? Hiçbir kriter olmadığı için on tane oyuncağım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunları beş çocuğa ayrıştıracağım. Burayı beş gruba bölebilmem için dört tane ayraca ihtiyacım olacak. O zaman bir, iki, üç, dört. Bakın hiç düşünmeden koyuyorum. Çünkü bu temsili. Ha, şimdi artık bu nesnelerin dağılımı kaç şekilde olur? on tane oyuncak vardı. dört tane de ayraç geldi. on dört tane nesne on dört faktöriyel şekilde sıralanır. Ancak ayraçların dördü özdeş dört faktöriyel ve oyuncakların onu özdeş on faktöriyel şekilde dağıtılabilir diyoruz. Buyurun sadeleştirelim. on dört çarpı on üç çarpı on iki çarpı on bir. Bakın çarpı on faktöriyel yazmayacağım. Bununla gidecek çünkü. Bölü dört faktöriyelde dört, üç, iki olacaktır. biri yazmasak da olur. Hemen sadeleştirelim. dört kere üç on iki. Bununla gitti. Bununla bunu böldüm. yedi kaldı. yedi çarpı on bir çarpı on üç kaldı. Asal sayılar, asal çarpanlar konusundan belki hatırlıyorsunuzdur. yedi, on bir, on üç asallarının çarpımı bize bin biri veriyordu ki çok da sık kullanılır. Özellikle asal sayı sorularında. Bunu da aklınızda tutmanızda fayda vardır. İkinci soru, her bir çocuğa en az bir oyuncak verilmek koşuluyla. Ha, bu sefer hiçbiri oyuncaksız kalmayacak. En az bir tane alması gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Her birine gidip bir tane veriyorum. Çocuk bir, çocuk iki, şöyle çocuk üç, çocuk dört, çocuk beş. Ne diyorum? on tane oyuncak var. Al sana bir tane, bir tane, bir tane. Hadi al sana bir tane. Bakın hepsi aynı oyuncağı aldı. Artık küslük, dargınlık yok. beş oyuncağı dağıtınca kaldı geriye beş tane oyuncak. Ha, artık farkı yaratacak olan bu beş tane oyuncağın beş çocuğa kaç şekilde dağıtılabileceğidir. Hemen bir, iki, üç, dört, beş oyuncağı koydum. beş çocuğa ayrıştırmam gerekiyor. O zaman dört ayraca ihtiyacım var. bir, iki, üç, dört. Artık buranın dizilimi bize cevabı verecektir. beş oyuncak artı dört ayraç dokuz nesne dokuz faktöriyel şekilde dağıtılır. Bölü beş tane oyuncak için beş faktöriyel, dört tane ayraç için dört faktöriyel diyoruz. Hemen dokuz, sekiz, yedi, altı. Artık burada hızlanabilirsiniz. beşi yazmıyorum. Bununla gidecek. Ve dört faktöriyel var. dört, üç, iki. Bakın dört kere iki sekiz. Bununla gider. üçte de bunu sadeleştirsem iki kalır. dokuz kere yedi altmış üç çarpı iki yüz yirmi altı farklı şekilde dağıtılabilir diyoruz. Özdeş iki oyuncak yedi çocuğa. Bir çocuğa en çok bir oyuncak verilmek şartıyla kaç değişik şekilde dağıtılabilir? Bu sefer bakın en azın aksine en çok diyoruz. Yani çocuğun biri ya hiç almayacak ya da bir tane alacak diyoruz. Zaten herkesin oyuncak alması mümkün değil çünkü altı üstü iki tane oyuncağım var. Şimdi burada bakın hiç ekstra formülize etmeye gerek yok. Zaten sayı küçük. Yani bu iki oyuncağı ne yapabilirim? Şimdi yedi tane çocuğum var. Çocuk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Elimde iki tane oyuncak var. En çok bir tane demek ne demek? Ben buna bir tane oyuncak verdim.
Artık ikinciyi veremem. Ha, bu durumda buraya verebilirim. Ya da buna vermem, buraya verebilirim. Ha, bu durumda ne diyebilirim? Bakın aslında ne yapmış oluyorum? Ben bir çocuğa bir tane oyuncak verdiğim zaman ikinciyi bu çocuğa veremiyorum. Bunlardan birini seçeceğim. O zaman ne diyebilirim? Ben toplamda burada aslında ne yapıyorum? İki kişiye veriyorum. İki oyuncak olduğuna göre. O zaman burada mesele nedir? Hangi iki çocuğa oyuncak vereceğimdir? E peki o zaman soruyoruz. yedi çocuk içerisinden ben oyuncak verebileceğim iki tane çocuğu kaç şekilde seçebilirim diyoruz. E tabii ki de yedi çocuğu yedinin ikilisi şeklinde seçebiliriz. Bakın dikkat edin. Özdeş dedi diye illaki de ayraç yöntemi diye koşullandırmanıza gerek yok kendinize. Her zaman düşünelim. Gerek var mı? Ezberci olmaya gerek var mı? Hayır, gerek yok. En çok karıştırılan iki kavram: ezberlemek ve ezbercilik. Ezber öğrenmenin ön koşuludur arkadaşlar. Ama ezbercilik hiç düşünmeden her zaman aynı şeyi yapmak demektir. Neyse sorumuza dönelim. Tekrar ediyorum. Bakın en fazla bir oyuncak vereceğim için ne diyorum? İkisini aynı kişiye veremiyorum. O zaman buna bir oyuncak verdim. Buna verebilirim. Buna verdim. Buna verebilirim. Gördüğünüz gibi aslında her seferinde hangi çocuğa oyuncak vereceğimi belirliyorum ve onlara birer tane verip gidiyorum. Peki yer değiştirme var mı? Yani bu X oyuncak, bu da Y oyuncağı alsaydı bir de iki faktöriyel diyecektik. Ama bunlar özdeş olduğu için kimin hangisini aldığının bir önemi yok. yedinin ikili kombinasyonu ne eder? yedi çarpı altı bölü iki faktöriyelden hemen burada üç eder. yedi kere üç yirmi bir ile cevap bulunur. Ben derim burada yine durdurun ve sizler düşünün. Biraz zihnimizi çalıştırmamız gerekiyor. Egzersiz yapmamız lazım. yedi özdeş telefon ve altı özdeş tablet arasından üç farklı seçim kaç değişik şekilde yapılabilir? Aslında biraz daha düzgün kurulabilir cümle. Burada şunu demeye çalışıyoruz. yedi özdeş telefon ve altı tane özdeş tabletimiz var. Telefonlara küçük T diyelim. Şöyle bakın kaç tane oldu? üç, altı, yedi. Tamam. Tabletlere de büyük T diyelim. Bakın birbiriyle özdeş tabletler ve telefonlar. Ben bunlardan üç tane almak istiyorum ama kaç şekilde alabilirim? Bakın yine bunu formülize etmemize gerek yok. Şimdi hepsi birbirinden farklı olsaydı, yedi telefon birbirinden farklı, yedi tablet de birbirinden farklı olsaydı o zaman yedi, altı, on üç tane nesneden üç taneyi bakın on üçün üçlüsü şekilde seçebiliyorduk. Ancak burada bu sefer özdeşlik söz konusu var. Yani ben bir, iki, üç telefonlarını almamla bir, iki, üç telefonlarını almam arasında bir fark yok. Burada önemli olan nedir? Telefonlardan hangilerini değil, kaç tanesini aldığımdır. Burada özel bir kriter var mı? Telefonlardan şu kadar, tabletlerden bu kadar. Hayır, yok.
Bakın burada da sistematik saymayı da öğrenelim biraz. Çünkü sistematik sayabilirseniz sayaç mantığıyla, ardışık sayı kuralıyla çok rahat genellemeler yapabilirsiniz. Ben dedim ki telefondan sıfır tane alırım, tabletten üç tane. Sonra burayı sistematik olarak arttırıyorum. Bir tane telefon alırım, iki tane tablet alırım, iki tane telefon, bir tablet ve üç tane telefon, sıfır tablet alırım. Bakın başka da bir şansım yok. Çünkü toplamda üç tane nesne seçeceğiz. E gördüğünüz gibi bunların her biri bir farklı seçimdir. bir, iki, üç ve dört farklı şekilde seçim yapabilirim. Peki hocam bunlar yetmiş tane, bunlar da otuz altı tane olsaydı ve ben yine sekiz tane alacak olsaydım. Ha, o zaman bakın değişen bir şey yok. Sistematik nasıl sayacaktım? sekiz tane mi alacağım? Bakın sıfıra sekiz. Peki ben bunu ne yapacağım? bire yedi. Dikkat edin. Sistematik olarak arttırıyor muyum? E bu iki olacak. Nokta nokta nokta. En fazla kaç tane alabilirim? Bakın sekize kadar, gördüğünüz gibi sıfırdan sekize kadar dokuz farklı seçim yapabilirdim. O yüzden buradaki sistematik artışlı sayma yöntemi de oldukça önemlidir. Tek tek oturup hepsini saymanıza gerek yoktur. Yine buyurun önce siz yapın, sonra karşılaştıralım bakalım. Özdeş on beş adet bir liralık paralardan oluşan toplam on beş lira üç çocuğa kaç değişik şekilde dağıtılabilir? Yine burada özel bir durum yok. on beş tane birlik var. Hemen yazalım. Şöyle üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, hadi araya sıkıştıralım on beş. Bakın on beş tane birliğim var. Hiçbir koşul gözetmeden üç çocuğa ayrıştıracağım. O zaman klasik bir soru değil mi? Rastgele attım ayracımı, attım ayracımı. Bakın bu çocuk üç lira aldı, bu çocuk dört lira aldı ve geri kalan sekiz tanesini de diğer çocuğa verdim. O zaman burada burası da klasik bir soru olmuş oldu. on beş tane bir var, iki tane de ayraç var. Hadi bunlara A, A diyelim. Bu on yedi harfi kaç şekilde dizebilirsiniz? on yedi faktöriyel bölü on beş tane bir için on beş faktöriyel, iki ayraç için iki faktöriyel diyorum. on yedi çarpı on altı çarpı on beş faktöriyel bununla gitti. Bölü iki faktöriyel de iki. Hemen sadeleştirirsem burası ne olur? elli altı buradan, seksen de oradan. yüz otuz altı eder on yedi çarpı sekiz. Biz kendimiz bir koşul koyalım arkadaşlar. Mesela dedim ki çocuklardan iki tanesi en az beş lira, bir tanesi de en az iki lira alacağına göre. Ha, o zaman ne yaparım? Çocuklardan iki tanesi de gider beşer lira veririm. Ha, beş lirayı verdim, beş lirayı verdim. Tamam, o çocuklarda artık çocuk bir, çocuk iki, bunlarda beşer lira var en az. Daha sonra çocuklardan bir tanesi en az iki lira alacak. O zaman diğer çocuğa da giderim iki liramı veririm. Bakın artık garanti altına aldım.
Şimdi bütün koşullar sağlandığına göre geri kalan paralar üç çocuğa kaç şekilde dağıtılabilir? Hemen ne yapıyoruz? Bakın beş, on, on iki lirayı aslında dağıtmış oldum. Kaldı geriye üç tane bir lira. Bu üç tane bir lirayı ben üç çocuğa kaç şekilde dağıtırım? Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş. beş faktöriyel bölü üç tane bir, iki tane ayraç şeklinde yapabilirim. O yüzden en az şu kadar alacak dediğinde hemen gidiyorsunuz. O en az alması gerekeni veriyorsunuz ve kafanız rahat ediyor ondan sonra. Evlenecek olan üç çifte yirmi tane özdeş hediye, her bir çifte en az beşer tane dağıtılması koşuluyla. Bakın yine almayı garantilememiz gerekiyor. Kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Her birine en az beş tane hediye verecek miyim? Tamam, o zaman çift bir, çift iki, çift üç. Dedim ki al sana beş hediye, al sana beş hediye, al sana beş hediye. Tamam, şimdi artık kafamız rahat. Kaç tane hediye kaldı? beş tane hediye kaldı. Şimdi bunları kime vereceğimin bir önemi var mı? Hayır. İstersem artık bu beşini giderim buraya veririm. Diğerleri de hasebinden çatlar. Sorun değil. Peki bunu kaç gruba ayrıştıracağız? üç çifte. O zaman iki tane ayraç atıyorum. Şimdi bu nesnelerin dağılımı ne olur? beş tane hediye, iki tane ayraç, yedi nesne, yedi faktöriyel bölü. Hediyeler için beş faktöriyel, ayraçlar için iki faktöriyel olur. yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel bununla gitti. Bölü iki. kırk iki bölü ikiden yirmi bir farklı şekilde dağıtım yapabiliyormuşuz. Yine çok sıklıkla karşılaşacağınız bir sorudur arkadaşlar ki bu sorunun şimdiye kadar çözdüğümüz sorulardan hiçbir farkı yok. on beş liralık soruyu hatırlayın. Ne diyorduk orada? on beş tane birliğimiz var. bir lira, bir lira, bir lira nokta nokta şöyle on beş tane bir liramız var ve bunu üç çocuğa ayrıştırıyoruz. Ne yaptık? Hemen iki tane ayraç koyduk ve üç gruba ayrıştırdık. Bu ne demekti? İşte buradaki çocuk iki tane aldı. Buradaki çocuk diyelim ki hadi üç tane olsun. üç tane aldı. Geri kalanlar da yani dokuz tanesi de dokuz mu kalıyor? on tane kalıyor. on tanesi de buraya kaldı. Ha o zaman iki, üç, on şeklinde dağılmış oldu. Burada da aynı prensibi kullanacağız. Şimdi biz neyi biliyoruz? Bakın bu sayıların toplamı dokuz olacakmış. Şimdi A, B, C doğal sayılar. Buralar önemli. O zaman doğal sayı dediğine göre bunlar sıfır da olabilir. Mesela sıfır, iki, yedi sıralı üçlüsü oluşabilir. O zaman ne dedik? Bakın bu A, B, C'yi üç tane çocuk olarak düşünüyorum. Bunu da dokuz lira olarak düşünürseniz yani ne yapmıştık? dokuz tane bir liradan oluşan dokuz lirayı üç çocuğa kaç şekilde dağıtabiliriz diyoruz. Ha dokuz oyuncak olabilir, dokuz tane hediye olabilir, hiç önemli değil. O zaman bu dokuz taneyi bir, bir, bir gibi düşünürsek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın dokuz tane birim var.
Ve benim bunu üç çocuğa ayrıştırmam gerekiyor. Yani üç tane sayı oluşturacağım. O halde ayraçlarım herhangi iki yere gelebilir. Bu şekilde ayrıştırdığımızı düşünelim. O zaman buradaki sayı A üç olacaktır. B bakın iki olacak ve C de dört olacaktır. Bakın dört, altı, dokuz. Ha peki bu ayraçlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın ikisi de buraya gelebilir. Hiç sorun değil. O zaman sıfır, sıfır, dokuz sıralı üçlüsü oluşacaktır. Yani az önce çözdüğünüz soruların birebir aynısıdır. O halde diyorum ki dokuz tane biri üç sayıyı ayrıştırırken diyoruz ki iki tane ayraç kullanmak yeterlidir. dokuz sayı artı iki ayraç on bir nesne eder. on bir faktöriyel bölü dokuz tane bir ve iki tane ayraç. Hemen on bir çarpı on çarpı dokuz faktöriyel artık bununla gidecek. Bölü iki dersem gördüğünüz gibi beş kalır. beş çarpı on birden de elli beş farklı sıralı üçlü oluşturabiliyormuşuz. İsterseniz bunu da siz düşünün. Bakın özellikle aynı soruyu yazdım. Zaten klasikleşmiş bir sorudur artık. Hemen hemen her kitapta görebilirsiniz bunda. Ha, sayma sayıları kaçtan başlıyordu? Bu sefer sıfır olamayacak. birden başlayacak. E, bu ne demektir? sıfır, iki, yedi şeklinde bir tane sıralı üçlü ben oluşturamam. O halde bu A, B, C'lerin her birinin alabileceği değer en az birdir. Peki bu bize neyi hatırlatıyor? dokuz oyuncağı üç çocuğa vereceğim ama bu çocukların her biri en az bir tane oyuncak almak zorunda. Ha, bu durumda ben her birine bir, bir, bir dağıttıktan sonra geriye kalan altı tanenin altısını da buraya ekleyebilirim. O zaman bu ne olur? yedi, bir, bir, yani yedi yüz on bir sayısı oluşur. O halde klasik olarak ne yapıyorum? Geliyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Diyorum ki bunu A'ya yazdım. Bunu bir yaptım. Bunu B'ye yazdım. Bunu da C'ye yazdım. Artık şu an bunları nasıl dağıtırsanız dağıtın hiçbirinin sıfır olma şansı yok. Şimdi kaldı elimizde üç, altı tane biri üç tane harfe kaç şekilde dağıtabilirim? iki tane ayracı atıyorum. Toplamda altı tane bir, iki tane de ayraç sekiz oldu. sekiz faktöriyel bölü altı tane bir ve iki tane ayraç diyorum. sekiz çarpı yedi, altılar gitti ve bölü iki faktöriyel. Bunlar da hadi sadeleşsin dört. yedi kere dört, yirmi sekiz farklı sıralı üçlü oluşturabiliyormuşuz. A B C doğal sayılar A artı B artı C eşittir dokuz olmak üzere kaç farklı? Bu sefer sayı sıralı üçlü değil, üç basamaklı A B C sayısı yazmak istiyoruz. Peki A B C sayısını düşünelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben bunları istediğim gibi sıralayabilir miyim? Bakalım. Diyelim ki ayraç buraya geldi ve buraya geldi. Bu ne demek? Sol tarafta bir şey kalmadı. sıfır. İçeride sekiz tane var. Sağda bir kaldı. Bakın toplamları dokuz. Ancak burası sıfır oldu.
Yani sıfır seksen bir şeklinde üç basamaklı bir sayı oluşturamayız. Peki burada sorun nerede oluşacaktır? Şimdi bunlar A B C doğal sayı dediğine göre tabii ki de bunlar sıfır olabilir. Yani ben sekiz yüz on şeklinde bir sayı oluşturabilirim. sekiz tanesini buraya yazarım. Bir tanesini buraya. Buraya da hiçbir şey vermem. Burada sorun yok. Ya da sekiz yüz bir şeklinde de bir sayı oluşturabilirim. Ancak sıfır başa gelemez. O zaman A'nın sıfır olmasını engellememiz lazım. Az önceki gibi bunun sıfır olmasını nasıl engellerim? Gelirim A'ya peşinen bir tane bir yazarım. Hemen bakın buradaki biri aldım, A'ya yazdım. Artık bu sekiz taneyi istersem hepsini A'ya veririm. O zaman dokuz yüz olur. Çünkü B'ye C'ye bir şey kalmıyor. İstersem hepsini B'ye veririm. yüz seksen olur. Çünkü C'ye bir şey kalmıyor. İstediğiniz gibi dağıtabilirsiniz. Bu durumda farkı yaratacak olan bu sekiz tanenin dağılımıdır. Hemen iki tane ayraç atacağım. sekiz tane bir, iki tane ayraç ne eder? on tane. O zaman on faktöriyel bölü sekiz tane bir çarpı iki faktöriyel. Hemen on çarpı dokuz, sekiz faktöriyeller gitti. Bölü ikiden ne olur? Hemen buradan beş kalır. dokuz kere beş, kırk beş. Gördüğünüz gibi aslında az önce çözdüğümüz sorularla birebir aynı sorular. Ve son olarak bu soruya bakalım. İsterseniz yine burada durdurun ve siz deneyin. Neler yapabileceğiz? Şuna dikkat edelim. A B C doğal sayıları A artı B artı C eşittir on diyoruz bu sefer. Olmak üzere kaç farklı üç basamaklı A B C sayısı yazılabilir? Bakın A B C sayısı yazacağız. Çok güzel. O zaman ben yine A'nın sıfır olmasını engellemek durumundayım. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diyorum ki A'yı nasıl engelledik az önce? Bir tane bir aldık, A'ya yerleştirdik. Çok güzel. Peki şimdi sorun var mı? Tek bir sorun var arkadaşlar. Bu geri kalan birlerin toplamı dokuz olduğu için ve bu rakamlar en fazla dokuz olabileceği için bakın dokuz tanesini C'ye verebilirsiniz. dokuz taneyi B'ye verebilirsiniz. Ancak dokuz tanenin dokuzunu A'ya veremezsiniz. Çünkü A'nın içinde zaten bir vardı ve siz buraya dokuz eklerseniz o zaman A B C sayısı on sıfır sıfır şeklinde olacaktır. Ki bunlar rakam olduğu için onda bir rakam olmadığından dolayı da böyle bir üç basamaklı sayı oluşmayacak. O zaman tek sorun nerede kaynaklandı? dokuzunun da A'ya gelme durumu. E zaten dokuz tane birin dokuzunu A'ya kaç şekilde verebilirsiniz? Bir şekilde. Yani durumu bozan yalnız bir dağıtım var. O da dokuzun A'ya gitmesi. O halde önce hiç işi kurcalamayalım. iki tane ayraç atalım buraya. dokuz bir, iki ayraç ne eder? on bir. on bir nesne on bir faktöriyel.
dokuz tane bir ve iki tane ayrıcı önce bir hesaplayalım. on bir çarpı on bölü dokuzlar gitti. iki dersem bakın buradan da beş kalır. Normalde elli beş farklı şekilde dağıtabiliriz diyoruz burayı. Ancak ne dedik? Bu dokuz tane birin hepsinin A'ya gelme durumu işi bozacağı için bu durumu çıkarıyorum. elli beş eksi birden diyoruz ki elli dört farklı şekilde dağıtılabilir. Buraya kadar bol bol soru çözmeye çalıştım arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar tane tane anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Tabii ki de sınırsız şekilde soru sorulabilir buradan. A artı B artı C yirmi der. Hatta buraya bir D ekler. Der ki sıralı dörtlü. Ya da aynı soru der ki bu sefer A'nın kesinlikle büyük eşit iki olmasını istiyorum. E o zaman iki olmasını garantilemek için gelirim buraya iki tane biri atarım. Hatta der ki B küçüktür üç olacak. O zaman B'ye en fazla iki tane verebiliyorsunuz. Hiç vermem. Bir tane veririm, iki tane veririm. Bunları artık teker teker düşüneceğiz. Her soruyu da çözme şansımız yok tabii ki. Bol bol egzersiz yapacaksınız, çalışacaksınız ve hata yapma durumunda moralinizi bozmayacaksınız. Tekrarlı kombinasyonda yaptık. Gelecek derste artık geometrik kombinasyona başlayacağız. Orada da şekillerle uğraşacağız. Yine en basitinden ele alıp karmaşık sorulara doğru yol alacağız. O halde sizlere iyi dersler diyorum. Gelecek ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.